Birbiri ardına skandallarla gündeme gelen Gülizar yine çok konuşulacak bir haberle karşımızda.
Ya ne yapsak? Dışarıdan bir şeyler mi söylesek? Karnım çok acıktı benim. Hı?
Söyleriz. De sen şunlara bak. Hangi kanalı açsak Gülizar Hanım'la Baytar Bey.
Ablasının sözlüsüyle aşk yaşadığını itiraf eden ünlü yıldız, kimseye aldırış etmeden sevgilisinin elini tutup basın toplantısı.
Gerizekalı. Ne oldu? Sustun. İştahın mı kaçtı Baytar'ı kaybedince, ha?
Yo. Bana ne? Hiç umurumda değil ki. Ne istiyorlarsa yapsınlar. Hem mutlu olmak herkesin hakkı.
Allah Allah.
Hı.
Kızım, sen ya dengesizin önde gidenisin ya da gerçekten aradığın aşkı buldun. Yani ben başka bir şey anlamadım bundan. Ya da bildiğin bir şey var ama bana söylemiyorsun. Hangisi?
Gerçekten umurumda değil ya.
Ha.
Vallahi bak. Yani mutlu olsunlar sonsuza kadar.
Sonsuza kadar.
Sonsuza kadar. Neyse ben gidiyorum.
Nereye ya? Hani yemek söyleyecektik?
Evde yerim ben. Vallahi bizimkiler merak etmiştir şimdi.
Ya söyleyelim işte, ne güzel oturalım beraber.
Tamam sonra yine yeriz.
İyi peki.
Görüşürüz. Alo kaptan. Mine Sepetçi ben. Tekne hazır mı? Her şey yolunda değil mi? İyi tamam. Yunan adasına götüreceksin. Bak temiz iş olsun. Karşılığını fazlasıyla alacaksın. Tamam mı? İyi tamam.
İki kız kardeşin karıştığı bu aşk skandalı daha çok konuşulacağa benziyor sayın seyirciler.
Aa, ne oldu Hayriye Hanımcığım? Niye kapattınız? İnsan sürekli haklı çıkmaktan yorgun düşüyor değil mi Torulcuğum?
Gülizar burada mı? Ulaşamıyoruz. Resmen yok oldular.
Cehenneme kadar yolu var.
Babaanne nereye gidiyorsun?
Dolaşacağım biraz. Yoksa elimden bir kaza çıkacak.
Ya yalnız gitme, tansiyonu fırlayacak gene.
Bırak. Kahrından başını taşlara vursa yetmez.
Murat'ı aradınız mı?
Aradık tabii, aramaz mıyız? Kapalı telefonu.
Gülizar'a bir an evvel ulaşmamız lazım. Kartal Söz'ün iyice gözü döndü. Sözleşmeyi iptal edecek. Mahvolduk.
Başka ne bekliyordunuz acaba? Ha?
Bu evde oturmamız o sözleşmeye bağlı. Bir şey olursa kendimizi sokakta bulmamız an meselesi.
Bize ne canım? Sokakta kalacak olanlar düşünsün. Benim kız kardeşim var. Turulcum eşyalarımızı toplayalım, teyzene gidiyoruz. Oldu ablacığım. O zaman sana iyi günler. Aa, ne demek bu Nazan, ne oluyor şimdi? Ne demek ne oluyor abla? Kayınvalidemin evi küçücük. Hayır sadece sen olsan tamam, kutu kadar evi. Kusura bakma yani, kalamayız. Görüşürüz. Aa.
Suzi, kar soğuğunu hissettin mi ya? Böyle birilerine güvendiği dağlarda tipi var galiba ya.
Sen bana laf mı sokuyorsun ha?
Anne! Tamam bir dakika durun ya. Dırdır etmeyin hemen. Ben Veysel abi arıyorum. Belki gene oradadırlar. Kızın geleceği söz konusu.
Ay aklına bin yaşa vallahi.
Aa.
İyi olur.
Efendim Tuğrul Bey? Yok gelmediler. Keşke gelseler de hadlerini bildirsem. Yok hayır hayır Murat da aramadı. Yani bir bilgi çıkarsa ben size haber ederim, bilgilendiririm ben sizi. Hatta İstanbul'a gönderirim sizin yanınıza. Tabii. İyi günler.
Ne oldu, ne diyor Tuğrul?
Senin iki velet ortadan kaybolmuşlar el ele. Şuna bak ya, gözlerinin içi gülüyor Feri gideceğine. Oğlan gitti diyorum sana kızın peşine takılıp. Hayatını mahvetti. Boşa gitti onca emek. Reva mı bana bu, reva mı?
Reva Veysel, reva. Asıl sen mahvettin oğlumun hayatını.
Sen mahvediyorsun hayatlarını be, o iki yarım akıllıya arka çıkarak.
Tamam. Arayacağım ben seni, tamam hadi. Ya Baran gereksizi bile tutuşmuş. Vallahi bak bu kartal ortalığı dağıtacak ya. Bir ihtimalimiz vardı, o da bitti.
Ya Gülizar iyidir değil mi? Yoktur bir şey ha?
Gülizar'ın yanında Murat var. Gelirler.
Ey Allah'ım ya.
Selam gençler.
Mineciğim neredesin sen?
Takıldım biraz. Siz ne yaptınız? Ya Fatoş, böyle tatlı bir şeyler var mı?
Nasıl bir şeyler?
Televizyon seyretmedin sen herhalde değil mi? Seyretmedin televizyon.
Yo, izledim.
<laughs> Ay çok tatlıydılar ama değil mi?
Kayıplar Mine. Ve nerede olduklarını bilmiyoruz.
Aa, gerçekten mi? Ay, belki de böyle el ele tutuşup intihar etmişlerdir filan. <laughs> Ay çok dokunaklı ya. Büyük aşk. Ama bak bir şey söyleyeyim mi? Ben dayanamam, ağlarım çok yalnız.
Ya şimdi iyi değilsin diye bir şey demiyorum ama bir yere kadar yani. Ha.
Suzan abla ne olur kız hasta ya. Gel üstüne gitme tamam. Hadi yazık.
Fatoş'cum ben yukarı çıkıyorum. Sen de bana böyle abur cubur işte ay ne bulursan böyle şenlikli bir şeyler getirsene.
Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle, aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster. Bize.